Selamlar dostlar. Aviatör Kralı'na hoş geldiniz. Dostlarım, yeniden yeni bir gün ve yine sizlerleyiz. Kazançlarımız hiç durmadan devam etmektedir. Arkadaşlar, görmüş olduğunuz gibi aplikasyonumuz 9.52 oranında bir bahis geleceğini belirtti. Dostlarım, 8 küsür orana kadar 9'a yakın orana kadar çift bahsimi de bekletip ikisini de oranlarda bozduracağım. Yani son ana kadar bekletmiş olacağız. Evet dostlarım, bekliyorum. Bekliyorum. Evet ve bozdurdum dostlar. Görmüş olduğunuz gibi kazancımız yukarıda geçmiş. Sağ üstte bakiyemize eklenmiştir. Aplikasyonumuzda hiçbir şekilde sekme olmamıştır ve olamaz arkadaşlar. Bir bahis daha alalım yalandan. Bu esnada size bir şeylerden bahsedelim. Kanalımızın hakkında bölümünde ücretlerimiz mevcut arkadaşlar. Orada ücretlerimizi görebilir. Ayrıyetten yorumlarda bulunan Telegram adresine tıklayarak bizlere ulaşabilirsiniz. Bunda iki oranda bozduralım dostlar. 2.74 uçacaktır. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın arkadaşlar.